Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yeşim. Kanalıma ve ilk videoma hoş geldiniz.
Gördüğünüz üzere Yeşim'le Jenga oyunu oynayacağız. Bugün Yeşim bizimle kendiyle vakit geçirdiği bir anı paylaşacak.
Evet, aynen öyle.
O zaman başlayalım Yeşim'cim.
Hadi bakalım. X şeklinde kule yıkılırsa yanacağım. X olmasın ya da artı. Artan. Artan. Ya da öyle yapacağım. Böyle kulübü. Şöyle yapıyoruz. Bir kat daha yok ya. Değişik oldu. Şöyle bir kafe yapsam. Ya da böyle olsun. Yok ya. Şimdi çiftler. Bu size açılan bir ev kapısı. Şimdi böyle kapatacağız. Sonra merdiven şeklinde ev yapacağız. Şöyle. Bu evin çıkış merdiveni. Şimdi merdiven yapacağız. Şimdi çok saçma oldu. Aa, buldum. Şimdi böyle bir bilirsiniz bozma şey oyunu. Ay ileri gidiyor. Çok da dip dip olmasın. Hepsini dizmeye gerek yok. Şimdi şöyle yapalım. Hop. 1, 2, 3. Çok eğlenceli. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Banka. Evet, banka. 3 tane parça indiriyoruz. İkinci kat. Şimdi üçüncü kata geçiyoruz. Ya da üçüncü kata geçmiyoruz. Şöyle olacak. Sonra ne yapıyorduk? Nasıl yapıyorduk? Ha, yanlış. Yanlış mı? Evet, yanlış. Şimdi böyle görüyoruz. Şöyle.
Şimdi şöyle. Bu bir banka. Olsaydı mı yapardım. Tamam. Şimdi böyle yapıyoruz. Hep aynı şey, iki kere aynı şey yapıp bitiyordu galiba. Öyleydi. Ama dip dip olması lazım. Düşme, düşme, düşme. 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 Tamam. Şimdi oldu. Şimdi şöyle. Şimdi böyle. Evet. Şimdi kule şeklinde. Şuraları da kapatalım. Hiç içeriye hırsız girmesin. Şuraya da. Sakın korkma. Düşer diye korkuyorum. Üç kat. Duvar yıkıldı. Hemen yine yapalım. Yamuldu. Düşecek. Tamam. Çok korktum. Şimdi şöyle. Tamam, şimdi oldu. İyi oldu ama olsun. Aa, doğru, burası kapı olacak. Şimdi arka duvarları. Sizin için arkayı duvar yapıyorum. Üç katlı, tamam. Şimdi kapı. Merdiven. Çitlerini de yapalım değil mi? Şöyle yapalım. Şimdi az kaldı, bitmek üzere.
Olamaz.
Çok korktum, olamaz. Tüm emeğim boşa gitti. Şöyleydi galiba. Şöyle. Tüm her şey yıkıp mahvoldu. Yine gitti, eyvah.
Hayır, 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 hayır. Ya. Tamam. Şimdi ya of! Çok sinirim bozuldu. Tamam, şimdi bitti.
Evet, hemen bakalım. Yeşim bize neler çıkarttı ortaya. Şöyle.
Bu benim kuleli bankam.
Kuleli bankaymış. Şöyle bakıyoruz. Gerçekten de kuleli.
<laughs>
Bizi görüyorsun değil mi?
Aynen öyle. Ve bankama gelmeyi de sakın unutmayın.
Ya da öyle demesek.
Nasıl yani? Daha bir sürü şey yapacağım tabii ki. Bu kılıç yapacağım. Minnoş kılıç. Minnoş kılıç.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, zile basmayı ve like atmayı unutmayalım lütfen.
Arkadaşlar, zile basmayı ve yapmayı unutmayın.
Bu ilk videomuzdu.
Evet.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Aynen öyle.
Görüşmek üzere.
Bye bye.